Şu değildi ya. Heh. Şunlar değildi. Ay benim kanım şuydu ya. Eylem Baba'nın videoları. Ay ya yanlış oldu. Eylem Baba'nın videoları. Eylem Baba'nın.
Eylem Baba'nın video.
Ay bu şeyin dinleyin. Şu silek eden diyecektik. Şöyle büyük. Elen L nerede ya? Heh. Elen Buba. Ay, şuna basın belki çıkar. Neredeydi ya? Ya da en zor işlemdeki ve en zor oyundakini göstereyim mi size?
Bir de Febrez'i deneyin. Su bazlı formülü %100 doğal püskürtücü bileşeni ve benzersiz teknolojisiyle kötü kokularla güvenle savaşır ve uzun süreli ferahlık sağlar.
Şu reklamlardan bıkmadınız mı ya? Vallahi ben bıktım.
Siz de her temizlikte Febreze
Ben reklam falan sevmiyorum.
Her zaman. Febreze, mutlu bir nefes.
Kesin bir.
Pizza Hut'ta.
Ya ama çıldıracağım şimdi.
İki orta boy pizza, kişi başı 60 TL'den başlayan fiyatlarla.
Hemencik bitsin. Heh.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Böyle çevir.
Ben bugün sizlerle sonunda Baldi'yi bitireceğiz. Ve mobil versiyonda bitireceğiz. Bilgisayarda bitirdik de mobil kaldı anasını satayım. Bu bayağı Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde Baldi videosu çekmiştim ve bitirememiştim.
Üçüncü de çok zor.
Fakat bugün mobil versiyonda Baldi'yi bitireceğime %100 eminim çünkü üçüncü sorunun cevabını biliyorum. Hadi bakayım kardeşim. Hazır mısınız? Are you ready bro? Önce bir In morning.
Education
That's me.
Ben de sürpriz olarak da size videoyu izleteyim dedim.
<coughs> Hala abone olmadıysanız beleş bir şekilde abone olabilirsiniz ve böyle çılgınca Baldi videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar abone olduktan sonra bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açmadığınız zaman videolardan haberdar olamıyorsunuz.
Nasıl yani, iyi mi?
Selamünaleyküm karşınız.
Ama en zor oyun.
Ayrıntıyı görenler zaten anladı fakat başlıyoruz kardeşim.
İşlemlerde iyi bu da.
Şey Kings ne yapıyorsun? Unkeli. Geçen videoda bu repliği çok sevmişsiniz. Her şeyi sen biliyorsun değil mi? Unkeli. Tamam gençler. Koşuyoruz bak normal bir şekilde. Mobildeyim şu anda. BlueStacks'te oynuyorum ben. 4
Press 3.
0
That's right.
0 Kings.
Problem two. I can't believe.
You're incredible.
Eksi 4.
Problem 3.
Eksi 4, evet doğru.
1 minus.
Eksi 4. Yeah bro.
You got it.
Bu zor işlem değildi.
Arkadaşlar şaka maka bakın cidden çok merak ediyorum nasıl olacak.
En zoru işlem var.
Üçüncü sorunun cevabını bulacağımı düşünüyorum bu videoda.
A shiny
Ayrıntıyı bulanlar şu anda yorumlarda bayağı konuşuyordur.
He, sıfır bu.
favorite subject, math.
Siz de tahmin edin ama
0.
Answer the three questions
zorla da.
1 eksi 1 sıfırdır Kenks.
correct. You're doing fantastic.
6.
Great.
Şimdi bakın.
Aha, bu en zoru.
That's right.
Sadece arkadaşlar 51.
Bunu asla bulmayın.
bölge ve ben biliyorum bu sorunu.
Kafam patlayacak galiba.
Times
Bakın.
Oyun çıldırdı galiba.
Tüm kodları dinledim ve cevabı söylüyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Bakın. Bunu her Baldi videosunda yapabilirsiniz.
Elen bu kızan ama bunu yapabilir.
Cevap arkadaşlar bakın bu. 951, 758, 753, 852 ve 645, 654, 786, 521 ve 456. Şimdi iyi izleyin. Yeah bebeğim, işte bu. Bu arada mobilde oynadığıma inanmayanlar varsa bakın reklam çıktı.
Oy. <laughs> Çok sayı var. Ben onu asla yaptıramam.
Mobil reklam. Ya üçüncü sorunun cevabını işte böyle tamamlayabilirsiniz gençler. Bakın. Ortada Baldi yok. Neden yok? Çünkü üçüncü soruyu doğru cevapladım. İlk defa Baldi bitireceğim galiba.
Evet, doğru diyoruz.
Bilgisayarda bile bitirememiştim hatırlarsanız. Ve bakın kaç dakikada bitireceğim çok merak ediyorum. Takıldım ımk.
Bakayım.
Now it's time for everybody's
10 dakika falan
12.
favorite subject, math.
bitirilmiş.
Answer the three questions.
12. Evet, doğru.
Eksi 4.
You got it. Problem 2. 1
Yok ya, eksi 4.
Eksi 4.
5 equals.
Artı 4 değil, eksi 4 kardeşim.
Eksi 4. Ha, bildi.
Great job.
Bakın gene aynı çıktı. Fakat
Allah, daha da zoru.
Problem 3
ikinci You Can Think Pad'de bakın kodları dinleyin arkadaşlar. Cevap şu anda ne biliyor musunuz?
Times
986 bakın. Mantık şu arkadaşlar. 9, 8, 7, 4, 5, 3, 2, 1 bakın böyle yapıyorsunuz.
equals.
Burayı 3 kez böyle tamamladığınız zaman ve 1'e geldiğiniz zaman 9, 8, 7, 1, 4 böyle dörtlü bir şekilde gidin ve işte bu!
You're doing
İşte bu bebeğim. Yeah!
En zor işlem ya.
Arkadaşlar bu bakın çok önemli mantık. İsterseniz bu video 5000 like gelirse bu mantığı size anlatabilirim. Aslında bir sayı düzeni var. O sayı düzenini çözdüğünüz zaman tüm soruları doğru cevaplayabilirsiniz. Buradan geldik. Bakın gördünüz mü? Baldi hala orada. Kıpramıyor çünkü tüm soruları doğru cevap verdim. Ya her şeyi sen biliyorsun değil mi? Kedi ben de biliyorum artık. Bakın Baldi şu an çok sakin. Niye? Çünkü tüm soruları doğru cevaplıyorum. Bakın buraya istediğim gibi girebiliyorum. Bir şey olmuyor.
Kimse yok lan, okul benim resmen. Çünkü tüm soruların cevabını biliyorum. Anahtarları alalım, belki işimize yarar. Bu arada hatırlarsanız geçen bölümde yapamamıştım. Onu sonra neden yapamadığımı söylemişsiniz. Teşekkür ediyorum. Bu arada spor salonuna gidip çikolata mı alsak ya, daha hızlı koşar.
Kaç dakika oldu? 6 dakika.
Aynen, spor salonuna gidip çikolata alalım. Sağdaki iki tane notu da yapmadık. Artık bu arada ezberledim notların yerlerini. Exitlerin yerlerini de ezberlememiz lazım bu arada. Bakın burada bir exit var abi. Tüm exitleri toplamamız gerekiyor arkadaşlar çıkarken. Şunu ye abi. Tamam. Şimdi şuradan çık Kings. Nereden geldim? Şuradan çıkacağız. Bakın bu arada bug'a soktum. Gördüğünüz gibi çikolatadan şey çıkmıyor. Şimdi bir daha space'e basarsam bug'dan çıkacak. O yüzden yapmayacağım. Bakın gördünüz mü? Durdan çıktı bug'dan.
Now it's time for everybody's
18.
18.
favorite subject, math.
He, ne yaptın?
Mobilde oynarken yanlışlıkla
Three
He.
yapabiliyorsunuz.
questions correct. You're doing fantastic.
10.
Evet, 10 doğru.
Great job.
Bakın dinleyin.
That's right. Problem 3.
Bak.
Plus
Allah.
times equals.
Sorunun cevabı bu sefer şu arkadaşlar, bakın.
Evet, bu zor.
3-2-1 taktiği yapacağız.
Acayip zor.
3-2-1, 3-2-1, 3-2-1.
Acayip.
Tamam. Bakın şimdi izleyin.
Tam 100. sınıfta öğrenebiliriz belki bunu.
Bu bebeğim
100. sınıfta. Ben bilmem, çok zor. Veya 150.
Sedur erken rezervasyon fırsatlarından yararlan.
sınıfta.
Yalnızca %1'ini şimdi öde, kalanı tatilden önce.
işte böyle adamım benim ya. Gördüğünüz gibi Baldi hala bizi kovalamıyor çünkü tüm soruların cevabı doğru bebeğim. Şurada son bir not defteri, tamam. Çıkarken bu exit'i kullanmamız gerekiyor. Şunu yaptık. Şurada son bir tane odamız, iki tane oda var. O odaları da ezbere biliyorum zaten. Bakın Baldi yazık. Şu çikolata ayak da hızlanak biraz. Bakın yazık, Baldi'ye çok yazık ya. Hiç kovalayamıyor falan. Bakın ikinci exit burada. Şu diğer not defterini alalım şuradan. Bakın son iki kapı burada. Ve sonra son bir tane notebook kalıyor gençler. Bakalım bunların cevabını bulabilecek miyiz?
Now it's time for everybody's favorite subject,
11.
4 artı 7 11.
math. Answer the three questions correctly, and you might. I can't believe it.
Oh gaz.
You're incredible.
8.
Good
8.
Lan!
one. Problem 3.
Dinleyin.
Plus
Çözdüm.
times.
Ya yazmana gerek yok.
Good one.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sorunun cevabı hiçbir şeydi. Hiçbir şey yazmadan o soruyu geçebilirdim.
Şimdi sırada kaldı iki tane şey. Bakın, son bir tane burada kaldı. Son bir tane daha notebook aldığımız zaman oyunu bitirebiliyoruz. İlk defa hayatımda Baldi bitireceğim. <laughs> Çok heyecanlıyım. 6.
1 plus. Great job.
Dinleyin.
That's right.
Tam direkt söyleyeyim.
Problem three.
851 741 963. İşte bu kadar. Oh bebeğim, işte bu kadar bebeğim, işte bu kadar. Yeah. Yeah. İşte böyle. Kaldı geriye son bir notebook. Ve sonra exit'i buluyoruz. Tamam, exit'ler burada abi. Son diğer notebook'u bulduğumuz zaman oyunu bitiriyoruz gençler. Aha, diğer notebook burada olmalı. Ve işte. Hazır mısınız gençler? Hazır mısınız lan? Ha? Hazır mısınız?
Evet ben.
Time for everybody's favorite subject,
Eksi
Eksi 1.
math.
bir.
Answer the three questions. Great job. That's right.
12.
Problem two. I can't believe it.
Yanlış ya. Aa.
You're incredible.
Ve son sorunun cevabı şu arkadaşlar.
Ben mi yanlış gördüm ya?
Bu çok önemli. Bakın bunu hiçbir yerde söylemeyin. 6 tane 99.
Plus
Bakın 2 99, 3 99.
times.
İşte bu kadar.
You're doing fantastic.
Yeah!
Congratulations! You found all seven notebooks.
Bakın. Tamamladık. Yeah!
All you need to do is...
Hemen hemen.
Allah.
Exitlere gitmemiz lazım şimdi gençler hızlı bir şekilde. İlk exit burada. 4 exit'i de toplamamız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi mobildeyken demek 4 exit toplamaya gerek yokmuş. Yeah kardeşim, işte böyle.
All the basics in education
Yes.
Şimdi size taktiği öğreteceğim gençler.
and learning. That's me.
Şey izleteyim hadi.
Şu an bu videoyu izlediğim telefon, televizyon, monitör her neyse tümünde gördüğüm bu resimler, videolar.
İzliyorsanız.
Oy oy oy, çok kötü, ölmedim ölmedim, ha ölmedim ölmedim, hala ölmedim, hala ölmedim, ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Woohoo! Oho! Oğlum kafama hava fişek geldi. Hoş geldiniz arkadaşlar, böyle gösterdik Muhittin'in kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz.
Ben de süt içeyim ya.
Hayatta oyununda bugün saatte. Hatırlarsanız en son 4 bölüm birlikte bitirmiştik Muhittin'le 5 bölüm.
Ay. Annemi hazırladı sabah şeyini
Pardon. Bugün 6. bölümle karşınızdayım. Hala abone olmadıysanız 5 bir şekilde abone olmalısınız. Bu videoya hayvan gibi like atmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çiçek çikolata ısmarlarım. Level 6'dan devam ediyoruz kardeşim. Muhittin'le gene ölmemeye çalışacağız. Veya öleceğiz. Ama Muhittinler ölmez. O Muhittin selamun aleyküm.
Ne?
Oo, Muhittin Survivor'da galiba. Kardeş, o kardeşim benim kırıldı. Fıtık var. Bu adamda fıtık var. Böyle Acun Bey, Acun Bey. Bu adamda fıtık yok. Bu adamın beyni yok.
Hoppala.
Kanka yürümeyi mi unuttun? Ne yaptın? Ya ne yapıyorsun? Yürüsene kardeş. Sen mal mısın Muhittin? Muhittin yavrum sen öldü bu her türlü. <laughs> Her türlü. O Survivor'da.
Kanka ah, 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 bir taraflarıma girdi. Bir taraflarıma ok girdi. Ah tamam, oh, tamam. Tamam, sakin. Sakin ol Muhittin. Tövbe estağfurullah. Bu ne böyle ya? Ah! Dur. Dur tamam. Ah! Oho!
Tom kafasına girmiş.
Dur dur dur. Kanka bu zormuş bu bölüm ya. Burada arkadaşlar böyle kendi kendine gidiyor herhalde. Allah dur kendi kendine. Oy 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 çok kötü, ölmedim. Ölmedim. Ha ölmedim. Ölmedim. Hala ölmedim. Hala ölmedim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Lan bırakın beni. Bırakın beni, ölmeyeceğim. Hayır ölmeyeceğim. Oh. Oha. Ölmedim. <laughs> Oha oğlum bu ne? Bu nasıl bir psikopatlık kanka, bence kazanırız bu şekilde. Devam et Muhittin, devam et. Her şeye rağmen, herkese rağmen kazanabilirsin. Nah kazanırsın Muhittin, nah kazanırsın. Sen nereye kazanıyorsun ya? Sen nereye kazanıyorsun Muhittin? Tövbe estağfurullah, çarpılmış bir uzaylıya dönüştü Muhittin.
<laughs>
Bir kez bile ölmedin abi. Bak burada yapacak bir şey yok. Oy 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 orada giriyor giriyor böyle hoppa hop. Mükemmel jimnastikçi ruhuyla.
Hoppala.
Şuradan geçmek biraz zor olacak sankimsi. Sankimsi Makarako Minako. Bak. Allahu Ekber Rasahu. Sırt kıllarımı kes lan. Bu ne var? Kanka bunu sırtıma sokarsan ölmem diye şey. Au! Oha! <laughs> Samuraylar oğlum, korona yetmedi şimdi kılıçla mı saldırıyorsunuz lan? Adam değilsiniz lan siz ha. Kanka bu çok tehlikeli bir şeye benziyor. Sakat. Allah dur dur dur. Burada çok iyi zamanlama yapmamız lazım. Allah bismillah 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 bismillah. Oh, tamam son anda. Bu ne lan?
Vay.
Bu ne oğlum? Ana!
Ben de çok beğendim.
Oha! Hı! Hı!
Siz de beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın.
Hı! Oha aldım, üçüncü yıldızı aldım. Oy güzeldi bu. Kardeşim böbrek ya. Böbrek ameliyatı mı yapıyorsunuz? O kılıcı çeker misiniz oradan?
Yorum yazmayı da unutmayın.
Samuray çekmişsin sen ya. Ha! Ha! Zor bir bölümdü ama güzeldi, eğlenceliydi. Devam. Muhittin aşkım benim ya. Yavrum bebeğim Muhittin benim ya. Buraya atla diyor.
Bence çok güzel değil mi yani?
Tam oturdum buraya kanka. Sakat etmeden lütfen rica ediyorum. Kanka tövbe estağfurullah. Tövbe ne oluyor ama? <laughs> Oha çok güzel atladım lan. Kanka ayaklarımızla ayağa kalkabiliriz bence Muhittin.
<laughs>
Muhittin gerizekalı mısın? Muhittin ne yapıyorsun Muhittin? Muhittin psikolojisi bozuldu bence arkadaşlar. Michael Jackson hareketini mi yapmaya çalışıyor Muhittin?
Çok komik. <laughs> Sanki üstten gidiyor.
Çok yanlış, çok yanlış. Bakın çok güzel. Hop. Wow! Bu sefer de yeri öpüyor. Gene ayağa kalkmıyor. <laughs> Oğlum bu alet de bozuk bu alet. Felç ediyor onu.
<laughs>
Lan Muhittin kalk ayağa. Kalk ayağa Muhittin. Aha sayfayı yenildi. Bu arada arkadaşlar bu video güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Bu video hayvan gibi like patlaması bekliyorum. İnsan gibi değil, hayvan gibi like. Böyle like atarken böyle hı diye bağırın. Bak şu an geçebiliriz bence.
Ben de like patlamasını bekliyorum ve abone olma bombası bekliyorum.
Eğilmezsem de atar mı? Yok. İlla burada eğileceğiz abi. Kanka burada eğilince bozuluyor. Hop.
Füze gibi olsun ama füze.
Kanka sen öldün mü? Ne yapıyorsun sen ya? Kıpramıyor bu burada lan. Bu çay mı içelim? Burada sahuru mu bekleyelim böyle? Ben buradan yürüyerek gidebilirim bence.
<laughs> Allah'ım çok komik.
Nah gidebilirim. <laughs> Ama niye Ah! Oh! Oh! Muhittin kendine geldi. Muhittin tövbe estağfurullah bir düzel ya. Bu ne lan?
Ah! Kanka sakin, beynimi patlatıyordun ya. Aa, ananı avradını. Hı, hayır, hayır. <laughs> Oha sünnet oldu lan bütün, tövbe estağfurullah.
<laughs> Üstüne toplandı resmen.
Aa, neler görüyorum ben öyle Muhittin, ne yapıyorsun sen ya? Woohoo! Çok güzel atladık, çok güzel atladık. Gene bozuldu. Ne gene bozuldu kodum Muhittin'i. Bu haritayı yapan kör oldu bence.
<laughs>
Aha! Lan ayaktasın işte, ayaktasın işte.
Oy.
Aha ölmedim, oh. Ölmedim. Emekli emekli, oh, ona dikkat et kanka. O direkt beyin ameliyatı yapıyor. Allah popomu patlatıyordun lan.
Oy.
Hop hop hop. Hayır. Oh, oh yeah. Oh yeah. Tamam, ikinci yıldızı aldık abi. Tamam sakin Muhittin'cim. Burada kafamızı falan vermeyelim. Yavaş yavaş. Allah şu dikenleri hiç sevmiyorum.
Hoppala.
Ha! Oh tam dikene oturmadık. Dikene oturmadık. Yaşasın. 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 Ha! Ha sonunda.
Çok güzelmiş.
Sonunda yendik şu map'i. Hero alabilirsin diyor. Ben Muhittin'den vazgeçer miyim sizce arkadaşlar? Ben Muhittin'den vazgeçer miyim? Level 8. Oha tövbe estağfurullah, adamı sakat eder lan.
Vazgeçmez.
Bu ne lan? O ne oğlum?
Allah.
Ödüm patladı lan. Ruh hastası. Lan dur. Aa, of. Oha. Oğlum bu ne? Memati'nin testeresi mi bu? Ah oğlum imkansız ki buradan geçmek. Emekleyerek mi geçsek? Allah. Bu benim mallığımın kafa at. Bu sefer geçtim abi. Bu sefer geçtim. Net geçtim. Ho. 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 Ho tamam. Kanka dur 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 dur. Ben salata değilim. Ben çatallama. Bu ne? Bundan bir şey olmaz ya. Oğlum. Jiletten korksaydık kolumuzda jilet yarası olmaz diyecektim yoksa.
Allah.
Tüm haritayı emekleyerek mi geçsek, ne yapsak? Allah dikkat et, ayağımı şey yapma. Jiletten korksaydık sevdiğimizi kalbim...
Her sifonda kötü kokuların havlu ve halı gibi yüzeylere tutunduğunu biliyor musunuz?
Hmm.
Çok kötü kokuyor.
İşte bu yüzden Febreze banyo kullanmalısınız. Febreze kötü kokularla savaşmak için durmadan çalışır. Üstelik elektrik veya pil gerektirmez. Febreze, mutlu bir nefes.
Jiletten korksaydık sevdiğimizi kalbimize jiletle yazmazdık. Hadi bakayım kardeşim. Aş. Bu ne lan? Kanka buradan korkuyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oy oy tamam ölmedim. Za. Woohoo!
Kafasına.
Oğlum kafama hava fişek geldi. Kafama hava fişek patladı. O nasıl bir psikopatlık derecesi lan öyle? Aa ben bir şey olmadı. Ben bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biz bu şekilde Allah götüm pat <laughs> ölmedi. Oha orada kafayı bırakmasaydım güzel olacak. Abi anlaşılan buradan böyle dümdüz gideceğiz gençler. Hiç aksiyona girmeden hop bak bu işte.
İşe bileceksin, işe gitmeyeceksin. Sakin kardeşim. Onu bir tarafıma sokmayın rica edeceğim. Şu merdivenden takla atmadığın sürece sıkıntı yok. Ha! Yapabilirsin bunu Muhittin. Koluna kuvvet, beline kuvvet Muhittin.
<laughs>
O tamam, mükemmel. Haydi. Allahu Ekber ya. Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Nasıl kurtulabilirim ondan? Adam Hitler çıktı Rıza baba. Arkadaşlar anlaşılan şöyle bir şey yapacağız.
Bir şey olmalı.
Bu gelirken kaçacağız abi. Bak. Sakin. Gel buraya. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Burada böyle saklanacağız abi anlaşılan. Git lan buradan. Oh tamam mis.
Oy.
Mis. Bunlar hep zeka. Muhittin kaldır belini Muhittin. Aferin. Aa, ben kazandığımı düşünüyorum. Bu saatten sonra ölürsem bu oyunun yapımcısını bulurum ve ona küfür ederim. Aa! Ne oluyor? Aa göğe yükseliyorum. Arkadaşlar uzaylılar kaçırıyor. Oha! Çok güzel bir binmiş lan bu. Oo helikopter. Helikoptere mi bineceksin sen Muhittin'cim? Bu sağda bir şey vardı kesin ha. Bu havai fişek Allahu Ekber. Bana bir şey yapmaz o havai fişek ya. Bizim havai fişeklerden sakin. Benim dedem zaten havai fişekti arkadaşlar. <laughs> Oturmazsak ona oturmazsak yani. Bu kadar basit, bu kadar basit, bu kadar basit. Çıkart lan beni. Bu çok sakat arkadaşlar. Bu acayip sakat. Bu dış mihrakların oyunu olan bir oh testere yendim. Yendim.
Hoppala.
İkinci yıldız nerede kardeşim? İkinci yıldızı alıp diyeceğim. Burada ünlem olduğuna göre burada bir sıkıntı. Bazuka mı atıyorsun? Ne atıyorsun kardeşim ya? Hop. Hop. Allah hop. Tamam yeter. Daha fazla atma. Daha fazla atma. Cılkını çıkartma. Bu kapıdan. Oy. Bu önceki el beni sünnet eden testeremi. O helikopter. Wahoo! Helikoptere biniyorum. Takla atıyorum. Helikopter sal beni. Allah'ın. Hayır. Hayır gidemezsin. Gidemezsin. Kanka bir tane yıldızı kaybetmişiz. Yıldızların hepsini almamız lazım gençler, olmaz öyle. Burada bir yerde mi yıldız var? Nerede var? Go back. No, gitmeyeceğim. Allah ayağım kırılacak. Hayır. Allah. O diğer yıldızı bulmamız lazım. Oh! <laughs> Kafam banlanı ya. Ölmedim. Ama yok böyle helikopter tutamam. Abi diğer yıldız nerede olabilir ya? Aa şurada abi. Au! Kanka <laughs> sakin ol. Tamam çözdüm abi şöyle. Şöyle Allah.
Hoppala.
Ha buraya biraz girmek zor olacak ama. Ha şöyle şöyle git artık. Yürü Muhittin. Helal helal adamsın. Sım sım sım. Şuradaki bombeler birazcık tehlikeliydi abi. 1 hop. 2 hop. 3 hop. Oh. Oh tamam. Tamam Allah Allah sakin abi. Abi sakin. Abi arkadaşım çıkacaktım. Helikopter reis. Alabilir misin beni rica etsem? Bams.
Hoppala.
Devam ki. Şu yıldızı ver de bir takla atarak şuradan. Lan! Götür lan beni evine. Hop.
Mis gibi bölümdü be. Continue bebeğim. Level 10. Level 10. Oh, balon. Bu ne şimdi kardeşim? Girmedi ki bir yerime. Bir yerime ben bunu tutmam lazım acaba. Ben galiba onu tutmam gerekiyor. Oha, onun bana saplanması gerekiyor galiba arkadaşlar. Aa, oha. Nasıl bir fantezi lan bu?
Oo.
Psikopat mısınız oğlum?
<laughs>
Apandis ameliyatı yaparak niye beni göklere çıkarıyorsun kardeşim? Aa! Psikopatçaydı. Hayır hayır hayır. Kanka bacağım. Au! Oo.
Oy.
Yanlış yerde patladı kafam. <laughs> Giderken nasıl ayağımı bıraktım orada? Testerecim, sakin bir şekilde bu işi halledebiliriz. Çok sakin. Helal.
Hoppala.
Allah, bura biraz riskli. Bura riskli, düşersek evimizin hareketini tersten görmece keyifsiz olabilir miyiz? O tamam. Biz hiçbir zaman jiletten korkmadık, şimdi korkmayız kardeşim diyecektim. Burada bir sıkıntılar var. Burada bir balerinlik. Burada bir şovmenlik var burada. <laughs> Nasıl ineceğim lan? Sallan beni. Anan.
<laughs> Allah iyi.
Ha! Kafan kırılmasın sakın, öyle şey yapma. Hop. Tamam, mükemmel. Nasıl öldüm ki orada ben? Adam durduk yere kaza oturuyor. Ben ne yapabilirim? İkinci yıldız GG baba. Mis gibi çikolata. Çikolata mamız. Burası tehlikeli abi. Burası biraz tehlikeli. Balerin Muhittin. Kollara dikkat. Allah, kollara dikkat. Bak şu kazık çok tehlikeli ha.
Hoppala.
Kendine gel artık.
<laughs>
Jimnastikçi Muhittin. Ayağa kalk.
Gerçekten bu nasıl bir şey?
Ayağa kalk, bunu başarırız.
Biraz sessiz.
Oh tamam.
Herkes uyuduğu için biraz sessiz.
Ah, win. Win.
Baba ben şimdi video çekiyordum da onun sürprizi olsun diye
Win. Mükemmeldi be. Yes bitches. Yeni hero açılmış ama almayacağım.
kış sürprizi.
New hero unlocked diyor. Kim açılmış?
Evet arkadaşlar, iki tane video izletebildim.
Berkcan Güven'e benziyor lan bu. Beni izlediğiniz için arkadaşlar, mükemmel bir oyunu. Muhittin'in devamı gelmesi için bu video hayvan gibi like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Abone olun beni.
Görüşürüz ve bay bay.
Sadece kalın. Kendinize çok iyi.